Demeyeceğim sana.
Ne?
Allah! Sen nereden çıktın lan?
Ne yapıyorsunuz ya? Böyle fincanlarla neyim? Vurup mu çağırıyorsunuz? Güleş bitiyor, gelmiyorsunuz mu?
Gelmiyoruz. Zarafat yürüyüşü yapıyoruz biz. He, zarafat yürüyüşü yapıyoruz.
Hani pardon. Bonsoir madame la.
Nasıl nasıl edelim de biz bu işi?
Hadi bakayım. Vur yere! Vur yere! Vur yere! Vur yere! Kamyonum benim, aslanım evladım. Benim vurdu yere.
Fotoğraf,
Çek, çek, çek bakayım. Dedi pat. Pat. Bir daha çek bakayım. Evet. Pat.
Maşallah.
Ya ne ettin sen ya?
Olur mu
Pehlivan dayı olmuyor ya.
Onu karıştırmayın gari.
Aslanım benim. Aslanım.
Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi lan bu?
Ne dedi? Yapma lan.
Bırak onu. Sen güleşe mi heves ettin ha? Gel bakayım lan.
Hayır la. Ana! Kafayı vurdu bu ya, kafayı vurdu.
Ya
Gidecek de karar
Ana! Ne ettin? Gel Hamdi ölüverdi. Ağzından yel alsın.
Ne oldu, ne düşüverdi?
Gene Hamdi düştü Ramazan abi.
Hadi güvenlik gücü geldi.
Hava açın.
Irmazan bak bakayım sen.
Ulan ne ettiniz bu oğlana ya?
Pehlivan dayıyla güleşirken düştü de böyle oldu.
Elinden düşürdü. Elinden düşürdü.
Ben şakacıdan şey ettim ya.
Ama şakacıktan işte ne oldu?
Irmız'a bir şey yok değil mi? Ha?
Irmızan. İmamı çığırın ölmüş bu.
Aman!
Ya pehlivan Ali ne diyorsun sen? Bir saat zor deli getiriyor, sen öldürüyorsun gari.
Ya.
Ali!
Azrail aleyhisselam. Açılın! Ben doktorum.
Doktormuş. Muayene edecek.
Komşu köyün delisi.
Baba ya.
He.
Bir gidip baksak mı iyi midir Deli Hamdi ha?
Korkacak bir şey yok. Ben gelirken baktım. Ya adam kafayı çarptı birazcık. Kafayı çarpsa ne olacak? Zaten onda kafa da yerinde değil. Biraz da belini incitti. Bir parça da kopmuş tabii. Yok bir şey. Zaten hemen müdahale etti. Küstüm.
Aman Halis'im sen de hemen küsüveriyorsun. Kim müdahale ettiyse etti.
Tövbe tövbe.
Annem küstüm değil, üstün hoca üstün.
Aman iyi kızım, küsersen küs gari sen de.
Örüyorum, örüyorum, bitmiyor bu da.
Kız Hatice.
Ne?
Sence ne olacak bu filmin sonu? He?
Vallahi bilmiyorum.
Bunlar kavuşacaklar mı?
Bence pek entrikalar kokuyor ama olur mu sence?
Ne bileyim. Olur mu olur. Bilinmez tabi.
Ne güzel. Bu gece dolunay var.
Evet. Dün gece de yarım ay vardı.
Yıldızlar da ne güzel parlıyor.
Evet, güzelce parlıyor.
Senin bu romansı yanını çok seviyorum.
Küs. Sana bir şey diyeceğim.
Ne bakayım?
Ramazan'la ilgili çok önemli bir koz geçti elime. Bugün güleş anonsunu yaparken hoparlörün sesini kapamayı unutuverdi. Muhtara ver yansın etti. Ta içinde bir şeyler söyledi ama pek tehdit unsuru oluşturmuyor. Muhtar için söyledikleri çok önemli. Ramazan artık avucumun içinde.
İyi yapmışsın Kadir'cim. Hayırlısı.
Başım ağrıyor.
Hay Allah. Deli ilanına başvuru sırasında görüştüğüm adres Tolga adıyla alınmış. Ben bunu nasıl hatırlayamadım? Hamdi kim?
Oynadın benimle bacım, oynadın. Ah nasıl ettin ya oynadın. Eşek kafa. Ah.
Çocukken oynadık doğru kardeşim de sen bunu şimdi mi hatırladın?
Dalga geçme kız. Hani Menekşe okuduydu şiiri?
Aman ne fark eder şimdi? Herkes öğrendi bir şekilde aşkınızı.
Olur mu? Menekşe okumamış, Naciye teyze okumuş. Şiiri dedemden sanmış. Benim şiir vesile olmuş, yıllanmış aşklarına.
Ay, ne romantik böyle dönem dizisindeki gibi.
Keşke altına yadigar yazaydım. Bütün hakları dedeme gitti.
Bak buna ben de çok üzüldüm ha. Ama kardeşim üzülme, sen böyle yenilerini yazı verirsin ha.
Güzel bacım, canım bacım, benim Menekşe olan sevdam ne olacak? Ne?
Of abicim, of Orhan abicim. İhtiyar beni fena yapıştırdı yere. Ya yok abi yok. Önemli bir şeyim yok. Ah, ah. Nasıl abi? Nereden gelmiş?
Komşu köyden dönmüş. Nasıl rahatlamayayım abi? Komşu köy kadar gelmiş mi Dursun Ali? Ah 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 Orhan abi ah ah ah.
Komşu köyün delisi. Komşular, komşular, kuru kuru komşular. Konmuşlar, konuşmuşlar, konuşmakta kalmayıp komşulara koşmuşlar. Hadi bakayım, hadi bakayım.
Komşu komşuya muhtaç. Komşu külüne muhtaç. Komşu köyün kuzusu. Komşu koyuna muhtaç.
Hadi bakayım, hop de bakayım. Hop, hop.
Komşu köyün delisi.
Komşular, burası komşu köy. Sizin köye en yakın köy.
Yani sizin köye komşu köy. Sizin köyünüze benzeyen mesafesi yakınca görünüveriyor hemen bakınca. Yanı başınızda. Yanı başımız ne demek? Burnumuzun dibinde. Basınca düğmeye televizyon makinesinde karşınızdaki komşu köy burası.
Komşu köyün delisi. Komşu komşuya muhtaç, komşu gülüne muhtaç, komşu komşuya muhtaç, komşu gülüne muhtaç, komşu köyün akıllısı bizim deliye muhtaç, komşu köyün akıllısı bizim.